Ahmet Hakan, Elektrik, fatura, gaz, kuru fasulye, Turgay Güler. Bugün benim yazı günüm değil ama kendimi bir konuya açıklığa kavuşturmak zorunda hissettim. O yüzden karşınızdayım. Sosyal medya çarkları insafsızca dönen bir makineye dönüşmüş durumda. En aklı başında insanları bile bir anda trol konumuna düşürüyor bu vahşi makine. Olayın doğrusu nedir dedirtmiyor. Aslında ne oldu sorusuna asla yüz verdirmiyor. Gerçekten de böyle mi oldu acaba diye hiç merak ettirmiyor. Kim var bu gaddar makinenin arkasında? Bir ordu var. İktidarın trol ordusundan söz etmişti ya C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, işte ona benzer bir ordu daha var sosyal medyada. İktidara değil de muhalefete çalışan bir ordu. Üstelik bu ordu genelde gönüllülük esasına göre çalışıyor. Üstelik bu ordu gizlenmeye, saklanmaya bile gerek görmüyor. İşte bu ordu acımasız bir çarpıtmaya omuz verdi önceki geceden itibaren. Ama ne omuz verme. Çarklar dönmeye başladı ve bir çarpıtma herkesin dilinde gerçeğe dönüşüverdi. Olay şu. Pazartesi akşamı tarafsız bölgede konumuz elektrik faturalarıydı. Konuklarımız Bedi Baykam, Zafer Şahin, Onur İste, Hakan Bayrakçı ve Turgay Güler. Program boyunca bütün konuklar elektrik faturalarının ülkenin en önemli sorunu haline geldiği konusunda hemfikir oldular, bir ortak görüşte birleştiler yani. Tartışma sırasında bir ara konu H E S'lere, nükleer enerjiye, rüzgar enerjisine falan da geldi. Bazı konuklar nükleer enerjiye, H E S'lere itiraz edince konuklarımızdan Turgay Güler, "Benim formülüm var, topluma kuru fasulye dağıtılacak, herkes kendi gazını kendi üretecek" diye bir espri yaptı. İçinde kuru fasulye, gaz falan geçen hiçbir espriden haz etmem. Program sırasında da vurguladım, münasebetsiz bulurum bu tür esprileri. Hele konu elektrik faturaları gibi yakıcı bir sorunken, bağlamı ne olursa olsun böyle esprilere başvurulmasını fazladan münasebetsiz bulurum. Bu esprinin kıyasıya eleştirilmesinde de hiçbir sakınca görmem. Ama sıra hakikate ip bükmeye, çarpıtmaya gelince ona dur demeyi de boynumun borcu sayarım. İşte o borcu yerine getiriyorum şimdi. Sosyal medyada troll ordusunun Turgay Güler yüksek elektrik faturalarına çözüm olarak vatandaşa kuru fasulye tavsiye etti diye verdiği bilgi düpedüz bir çarpıtmadan ibarettir. Doğrudur, Turgay Güler benim bir formülüm var, topluma kuru fasulye dağıtılacak, herkes kendi gazını üretecek demiştir. Ama bunu nükleere itiraz ediyorsunuz, H E S'lere itiraz ediyorsunuz, iyi de elektrik faturaları nasıl düşecek?
Vatandaşa kuru fasulye dağıtılıp kendi gazını üretmesi mi sağlanacak anlamında söylemiştir. Yani yaptığı espri vatandaşa değil, nükleere, H E S'lere itiraz eden çevrecilere yöneliktir. Zaten program sırasında da hedefinin bu olduğunu defalarca belirtmiştir. Kaldı ki benim bulunduğum bir programda herhangi bir konuk elektrik faturalarını düşürmek için vatandaşa kuru fasulye dağıtılsın diye saçmalayamaz. Böyle iğrenç bir saçmalama karşısında ne diyorsun sen birader diyerek olay çıkarırım, müdahale ederim. Sadece ben değil, programa katılan bütün konuklar böyle bir iğrençlik karşısında ayağa kalkar. Turgay Güler'le yakınlığım pek yok, kendisiyle hiç sosyalleşmedim. Program konuğum olması dışında herhangi bir ilişkimiz yok. Vaktiyle beni en ağır şekilde eleştirenlerin başında geliyordu. Yani derdim Turgay Güler'i korumak, ona arka çıkmak değil. Derdim sadece ve sadece hakikati korumak. Bunun için de çok bencilce nedenlerim var. Hakikati korumadığım zamanlarda kendimi kötü hissediyorum, içim hiç rahat etmiyor. Uyku tutmuyor, mideme bir sancı giriyor. Okuduğumu anlamıyorum, izlediğim filmlerden keyif almıyorum. Kendime olan saygımı yitiriyorum, başım ağrıyor, yaşama sevincimi kaybediyorum. Kurban olayım başkanım, aman ha. İstanbul'da fırtına ve yağış alarmı verilmiş, İstanbul Büyükşehir Belediye Sözcüsü Murat Ongun da bunu hatırlatan bir paylaşım yapmış. Paylaşımın altına yazılanlar arasında biri dikkatimi çekti. Şöyle deniyor. Kurban olayım başkanım, bu sefer de bir arıza çıkarma, bizi şunların diline düşürme. Kutuplaştırıcı siyasetin içine düştüğü durumu bundan daha iyi gösteren bir örnek olmaz olamaz. Bir vatandaş olarak belediyeden en iyi hizmeti beklemek yerine kötü hizmet olursa rakip partinin diline düşerim diye korkuyor. Bu gidişle bu ülkede siyaset en az otuz sene normalleşmez. Ahmet Hakan.
Bir zavallılık biçimi, ölümden medet ummak. İki şey çıkıyor ortaya bence Erdoğan'ın ölümünden medet uman güruhun davranışlarıyla. İlki şu, kendilerini inanılmaz çaresiz hissediyor olmalılar. Kılıçdaroğlu'nun, Akşener'in, Babacan'ın, bilcümle muhalif liderin Erdoğan'dan iktidarı geri alabileceğine dair bütün inançlarını dipte, en derinde kaybetmiş olmalılar. Ellerinde kalan tek iktidar hayali çaresizce, ahlaksızca, anlamsızca Tayyip Bey'in ölümünü istemek. Ne büyük bir çaresizlik hissi bu. Bakınız şu, bu çaresizliği anlamak zorunda hissetmiyorum kendimi. Birinin ölümünü isteyecek kadar gözü dönmüş herhangi bir bireyle empati ilişkisi kurmam, kuramam. Dolayısıyla kinlerinde boğulsunlar deyip bu tiplerin tedavi kabul etmez birer kuduz olduğunu rahatlıkla söyleyeceğim.
Malum halinizdir, ihtiras kelimesi develerin yediği ve tadına bayıldığı çöl dikenleriyle ilgilidir. Deve çölde o dikeni yedikçe ağzı kanamaya başlar. Kan devenin ağzına doldukça deve kendi kanının lezzetine bayılır ama o lezzeti sağlayanın o diken olduğunu düşünür. O lezzeti daha çok alabilmek için diken yemeye devam eder. Sonunda deve kendi kanında boğularak ölür. İşte Araplar buna ihtiras derler. Türkiye'de çöl dikeni yiyen çok deve gördüm son otuz yıldır. Sürekli kendi kanlarını lezzetli sandılar ve sonunda sürekli kendi kanlarında boğuldular. Boğula boğula kendi sonlarını getirdiler. Bana asıl anlamsız geleni ise bu kendi kanlarında boğulan gilleri sistematik olarak geliştirdikleri toplumu çok kutuplaştırdılar söylemi. Hayır efendim, toplum kutuplaşmadı. seksen ila doksan yıllık ihmal edilmişliğin sonunda bir sosyolojik kesim geldi ve hakkı olanın çok azına razı olarak görünür oldu. Hepsi bu. Alıştıkları konfor alanlarının kendilerini doğal sahibi zannettikleri sistemin babasından miras kaldığını düşünerek çıldırdı bu kuduzlarda. İş geldi, birinin ölümünü dilemeye kadar vardı işte. Şunu düşünmemek için elimizde hiçbir gerekçe yok artık. Olası bir iktidar değişikliğinde hayatı zehir edecekler bize. Yaşam tarzlarına, kazançlarına, statülerine hiç dokunulmayan bu pembe mabatlılar, yaşam tarzlarına karışılıyor gibi, konfor alanları ellerinden alınmış gibi, statüleri kaybolmuş gibi davranarak korkunç canavarlara dönüşecekler. Bu burada bir dursun. İki şey dedim değil mi? İkincisi şudur. Kendilerini konsolide etmeye çabalarken bizi konsolide ediyorlar Erdoğan'ın ölümünden medet umanlar. Sanıyorlar ki dilediklerini söyleyecekler ve hak ettiklerini duymayacaklar. Sanıyorlar ki onlar kinlerini, hırslarını, öfkelerini, ahlaksızlıklarını üzerimize salarken biz safları sıklaştırmayacağız, kenetlenmeyeceğiz. Ben yalvarırcasına makuliyet ölmemeli diyorum ama bu çağrıyı geriden bir yerden yapıyor değilim. Makuliyetleri öldürmek için elinden geleni ardına koymayanlarla gücümüz yettiğince mücadele ederiz, edeceğiz. İstediği olmayınca ayaklarını yere vurarak ağlayan bebeklere benzeyen bu aptal kitleye laf anlatmaya çalışmak gücümüzün yeteceği ilk şey olmalı. Sürekli ama sürekli aptal olduklarını yüzlerine vurmak onlara yapabileceğimiz en büyük iyilik şu aşamada. Aptallıkları şundan, kurmalı robotlara döndürüyor bunları operasyon çocukları. Bunlar da bir an olsun ne yapıyoruz ulan biz diye sormuyorlar kendilerine. Sürü eşeğini takip eden koyunlara dönüştüler. Önlerinin uçurum olmasını önemsememeleri ise en büyük zaafları. Bir şey daha. Sinyalcileri falan boş verin. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın dört bir yanından Tayyip Erdoğan'dan beş kuruş menfaati olmayan milyonlarca insan Erdoğan'ın şifa bulması için dua ediyorlar. Bu Tayyip Erdoğan'ın sorumluluk ve vazifesinin daha da ağırlaştığının, dahası tüm dünya için oluşturduğu düzlemin nedenli önemli olduğunun göstergesi bir yandan.
Diğer yandan da Tayyip Bey'in ölümünden medet uman insanların elinde niçin sadece bir umut olarak Tayyip Erdoğan'ın ölümünü istemek kaldığının da muazzam bir göstergesi. Durumları o denli umutsuz ki Kemalistlerle P K K'lıların, ulusalcılarla H D P'lilerin imkansız ittifakının bile Erdoğan'ı devirmeye yetmeyeceğini ciğerlerinde hissediyorlar. Allah bu azgınlığa fırsat vermesin.